Bu videoda sizlere Dubai'de ziyaret edilebilecek en iyi 10 yeri ve aktiviteleri göstereceğiz. Bu muhteşem çöl safari deneyimini kişi başına 50 dolara rezerve edebilirsiniz. Kumda arabalarla gezmek, kum sörfü, deveye binmek, kına sanatı, dansöz eşliğinde ve ateş şovları sırasında yemek ve nargile keyfi gibi deneyimler edinmek için Dubai Desert Safari turu tercih edilebilir. Burj Khalifa'nın inşa edilme sebebi Şeyh'in Dubai'yi sansasyonel bir yapıyla dünyaya göstermek istemesidir. Toplam yüksekliği 830 metre olan Burj Khalifa dünyanın en yüksek yapısıdır. 30 bin daire, 9 otel, Dubai Alışveriş Merkezi, yapay göl ve çok daha fazlasını içerir. Binayı ziyaret etmek için alınacak biletler oldukça pahalı. Bilet fiyatları çıkmak istediğiniz kata göre değişmekte. En yüksek katı olan 286. katına çıkmak isteyenlerin ödeyeceği ücret kişi başı 150 dolar. Ayrıca Burj Khalifa'da bir lounge bulunuyor ve ziyaretçiler ücretsiz olarak yiyecek ve içeceklerden faydalanabiliyor. Dubai Marina yapay bir kanal kentidir. Fars Körfezi kıyı şeridinin 3 kilometre uzağına inşa edilmiş. Marina tamamen insan yapımıdır ve tamamlandığında dünyanın en büyük insan yapımı marina olduğu iddia edilmektedir. Su kanalları ve birçok muhteşem bar ve restoran ile marina kuleleri görülmeye değer. 2017 yılında yeni bir modern gıda pazarı inşa edildi ve satıcılar eski Deira balık pazarından kıyı pazarına taşındı. Taze et, balık, sebze ve meyvelerin yanı sıra pazarda restoranlar, barlar ve büyük bir süpermarket bulunmaktadır. Alışveriş yapmayı seviyorsanız Dubai tam size göre bir yer. Çünkü alışveriş merkezlerinde sayısız abartılı mağazalar bulunmakta. Dubai'de en tanınmış alışveriş merkezleri Dubai Mall ve Mall of the Emirates'tir. Dubai Mall dünyanın en büyük alışveriş merkezidir ve yaklaşık 1000 mağazaya ev sahipliği yapıyor. İçinde Dubai Akvaryum ve sualtı hayvanat bahçesi bulunmakta. Mall of the Emirates kapalı kayak alanlarına, tiyatro, sanat merkezi ve daha birçok eğlence aktivitesine sahiptir.
Dubai'de birçok ücretsiz halk plajı bulunmakta. Örneğin Jumeirah plajı ve Kitesurf plajı. Ayrıca birçok özel plaj ve havuz bulunmaktadır. Genellikle otel alanında veya su parklarında. Dubai Çeşmesi dünyanın en büyük sahne çeşmesidir ve Burj Khalifa'nın yanında bulunmaktadır. 6000'den fazla ışık ve 25 renkli projektörle aydınlanmış 75 metre uzunluğunda ve 152 metreye kadar su fırlatmaktadır. Şovlara çeşitli klasik, Arapça ve dünya müzikleri de eşlik ediyor. Burj El Arab yapay bir adada duruyor. Yapının şekli bir geminin yelkenini taklit etmek için tasarlanmıştır. Her ne kadar resmi olarak 5 yıldızlı bir otel olsa da genellikle dünyanın sadece 7 yıldızlı oteli olarak tanımlanır. Altın Pazarı Dubai'de geleneksel bir pazardır. Pazar, çoğu mücevher tüccarı olan 380'den fazla perakendeciden oluşur. Pazarda her gün 10 ton civarında altın bulunmaktadır. Altın pazarının yakınında bulunan baharat ve tekstil pazarına da göz atmakta fayda var. Heli Dubai adı altında düzenlenen helikopter turunda Dubai'yi yukarıdan görebilmenin keyfini çıkarabilirsiniz. 12 dakikalık tur için kişi başı ödemeniz gereken tutar 200 dolardır. Helikopter Dubai Polis Merkezi alanından kalkar ve yine aynı yere iniş yapar. Tur boyunca kaptan Dubai hakkında bilgiler vermekte.